Düzce ilçelerinden ve köylerden gelecek kadın çiftçilere yönelik hazırlanan bilgilendirme toplantısında kadın ve aile çiftçiliği ile girişimcilik konusunda proje geliştirme ve fon kullanımı konusunda bilgilendirme yapılarak farklı şehirlerden gelen misafirler aracılığıyla iyi uygulama örnekleri ve deneyimler bizzat uygulayıcıları tarafından paylaşılacak. Yarın saat 14'te Düzce Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü Konferans Salonu'nda düzenlenecek toplantıda Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Eğitim Yayın ve Yayınlar Dairesi Başkanlığı, Kırsalda Kadın Hizmetleri Koordinatörü Nimet Kaleli sunum yapacak. AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir bu toplantıyı düzenlemekteki amaçlarının Düzce'de kadın ve aile çiftçiliğinin geliştirmek ve böylece Düzce'nin tarım alanında kalkınmasına katkıda bulunmak olduğunu belirterek tarım şehri olan Düzce'de kadınların çiftçi ve kadın girişimci olarak ticaret hayatında yer almasını teşvik etmek istiyoruz. Kırsal kalkınma ekseninde kadın ve aile çiftçilerinin devlet teşvikleri hakkında bilgilendirilmesi, dernek, kooperatif ve benzeri örgütlenmenin geliştirilmesine yönelik çalışmalar hakkında farkındalık sağlanması ve bilgilendirme yapılması temel amacımız. Ayrıca yerel ürünlerin markalaşmasının teşviki, yöresel ürünlerin işlenmesi ve kendi özel markalarının oluşturulmasına yönelik kadınlarımızın bölgesel işletmelerden haberdar olmalarını sağlamak istiyoruz. Kooperatifler aracılığıyla kadın istihdamının arttırılması ve kadın emeğinin değerlendirilerek ekonomiye katılımının sağlanmasını sağlamak öncelikli hedefimiz dedi. Keşir etkinliğe Düzce'deki tüm kamu kuruluşları ile girişimcilik ve kırsal kalkınma konusunda teşvikli destek veren il müdürlüklerini davet ettiklerini, Düzce kadınlarının destekleri ve projeleri birinci ağızlardan dinleyeceklerini vurguladı. Ayrıca tüm muhtarları kadın STK temsilcilerini de toplantıya davet ettiklerini belirtti.